Evet, güzel bir günden merhaba. Bugün İtalyan Dolomitlerini gezmeye başlıyoruz ufaktan. Dün geldiğimizde acayip yağmur başladı. Akşam. Ve bugün içinde yağmur çok gösteriyordu. Biraz bekledik hava durumuna baka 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 baka. Yağmur bayağı ileriye attı. Normalde gün boyu yağmurlu gösteriyordu. Önce saat ikiye geçti yağmur. Sonra da akşam yediye geçti. Bugün normalde bir otel bulduk. Oraya gidecektik direkt. Ama baktık ki yağmur yok. En azından pasların bir tanesini yapalım dedik. Şu anda Cortina d'Ampezzo'ya doğru yola çıktık. yüz beş kilometremiz var. Oradan sonra da otele döneriz muhtemelen.
Ha, geçti mi? Giriyoruz mu?
Ee, burada ne var?
Ha, küçücük bir şelale. Ee, görünmüyor ki.
Ee, şu tünel, tünele gireceğiz. Baksana içeriye.
Ha,
Kırmızı ışık var. Onu bekliyoruz. Şimdi şu tünelin içinden girip şuradan yukarı çıkacağız tekrardan. Oradan bir tünel daha. Yani yukarıdaki kaya gözüküyor herhalde. Yukarıdaki kayanın içinden tırmanıyor. Çok değişik.
gerçekten çok değişik bu arada. Ha, yeşil. Haydi bakalım.
Vallahi çok değişik. Oha.
Çok ıslak.
Tamam. Dikkatli gidiyorum.
Evet, bu ilki.
Şu manzaranın sağ tarafın videosunu çek şey yapınca. Elinde.
Çekeyim çekeyim. Aynendir.
Çok değişik, çok. <laughs> Bu ne böyle?
<laughs> Gerçekten çok değişik. Sağa geçsin. Bir sonrakinde çekeceğim.
Oha.
Yani bu yolda bir karşıdan birisinin gelmesini gerçekten istemezsiniz. Kırmızı ışık çok mantıklı olmuş. Hala da tünellerden gidiyoruz.
Şu tünelin tepesine varınca inşallah duracak bir nokta vardır. Bu yolun tamamını alan bir resim muhteşem olur çünkü. Çıkmamızı mı bekliyor? Şu anda bir tane köydeyiz. Nerede olduğumuzu tam bilmiyorum. Böyle bir göl var.
Burası göl.
<laughs> Şurada böyle ufak bir şelale akıyor. Dağlara çıkacağız.
Orası da dağ. Birazdan virajlara başlayacağız. Karşı, karşıdaki evi alalım diyorum ben ama
Hiç manzara umurunda değil. Nereye alalım?
karşıdaki evi alalım ben diyorum. Didem de diyor ki göl kenarı rutubet olur diyor.
Hiç gerek yok.
Gerek yok diyor. Bilmiyorum. Kararsız. Bakacağız.
Şuradan geldik. Burada çok da tatlı bir kasaba var geride. Ama çekemedik çünkü Recep viraj dönmek istiyor.
Çekemedim. Ben birazcık çektim.
<laughs>
Ama dik çektim.
Ya ben diyorum ki işte bak şuna, şu, şuradan bir ev alalım bak şu beyaz.
Şu yanındaki çok iyi.
Evet ya şu ahşap değil mi? Aynen.
Bir bakacağız. Emlakçılarla bir konuşalım.
<laughs>
Her yer pas, her yer pas. Kir, pas içinde buralar. Gayo pas. Zincir takım diyor.
Zincir. E tabii kışın burası şeydir. Bu bölgede geçilecek paslar arasında hani Stelvio'yu sayma, Gaio Pas en ünlülerden bir tanesi. İlk üç teydi.
Bu nedir ya?
Oo, bayağı dikmiş burası.
Bisikletliler dönüyor artık.
Onlar şimdi nasıl zevkli iniyordur.
Onlar şimdi seviniyorlar.
<laughs> Aynen.
Evet, şu an Gaio Pass'teyiz. Manzaramız böyle.
Hmm.
Evet. Şurada bir dikili tepe var. Taş, şöyle döneyim. Şu aşağıdan geldik biz. Dağların arasından. Şu manzarayı da göstereyim.
Sanırım bu tarafa gideceğiz zaten.
Çok güzel. Havada bayağı serin. on beş derece falan herhalde.
Şurada inekler mi var?
Aşağıda inekler var, evet.
Ben şu...
Şimdi de Cortina d'Ampezzo'ya geldik. Normalde burada konaklamak mümkün ama biz çok ucuz bir yer bulamadık. Kayak mekanı olduğu için genelde hep büyük oteller var. Biraz da pahalı. Biraz değil, bayağı pahalı. Yani geceliği
Bayağı pahalıydı biz baktığımızda.
on altı bin liradan kırk altı bin liraya kadar
Bir gecesi.
bir gecesi.
<laughs> Tamam, o zaman ben hemen bir yüksekliği söylüyorum. Şu anda iki bin altmıştayız.
Şu anda iki bin altmıştayız. Passo Falzarago'ya gidiyoruz.
Niye benim söylediğimi tekrar ettim be?
Birazdan
Ben söylemiştim zaten.
birazdan orada olacağız. Arkadaşlar lütfen benim anonsumu dinleyin. Başka anonsları dikkate almayalım. Kaçak yayınları takip etmeyelim. Şu anda bin altı yüz metredeyiz arkadaşlar.
<laughs> iki bin altmıştayız.
iki bin altmış arkadaşlar, pardon, rakamlarla aram çok iyi değil. Küçükken annem cetvelle dövdüğü için rakamları çok sevmiyorum. Evet, burası Passo Falzarago. Falzarago geçidi Türkçesi olarak.
Şu an iki bin yüzdeyiz.
iki bin yüz metredeyiz.
Buradan biz Corvara'ya doğru gideceğiz. Geçerken de Passo Valparola'ya uğrayacağız.
Pasaporola'ya mı?
<laughs> Gerçekten de öyle.
<laughs>
Şuraya bakacağız. Sticker var mı?
Aynen. Bir daha.
Şu anda Passo Valparola'ya gidiyoruz.
Dönünce sen de görebilirsin.
Evet, Rabbimize bu güzel havayı bugün bize bahşettiği için şükrediyoruz.
Evet. Dünkü havaya bakınca asla böyle gibi, böyle olacak gibi değildi hava yani.
Evet. Yani dün muhtemelen şuralardan şöyle yoldan sel akıyordu muhtemelen, bizi götürürdü yani.
<laughs>
Böyle bir yağmur vardı. Geçtik mi la pası? Galiba pası geçtik. <laughs> Şu anda iniyoruz.
Evet.
Evet, Corvara'dan çıktık. Passo Gardena'ya doğru yola çıkıyoruz. Yol üstünde bir tane daha pas var ama adını göremedik.
Bence yok ya. Ben de baktım ama yok gibiydi.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Anlarız şimdi. Geçince
Yağmur da başlıyor şu anda. Ama ben bir yerde durup şey yapacağım. Yağmurluğumu giyeceğim, hazırlığımı şey yapacağım yani.
ne yapacaksın? Ha, yağmurluk mu?
Yağmurluğumu falan giyeceğim hemen.
Evet evet doğru, yağmurluğu ben de giyeyim. Bir kere ceket ıslandım, ondan sonra yağmurluğu giymenin bir anlamı yok çünkü.
Evet, yeni yağmurluğumu giydim. Ayaklarımıza da bu Temu'dan aldığımız su geçirmez şeyler giydik.
Aynen. <laughs>
Bakalım, şu anda güvenli hissettiriyor ama yağmur çok bastırırsa bilemiyorum.
En azından yağmurluklarımızı giydik. Şu ayaktaki şey çok iyi oldu.
Aynen, yağmura denk gelecektik illaki.
Bu Temu'dan aldığımız bir önce gösterdiğim şey harika oldu. Çünkü özellikle benim ayaklarım dışarıda olduğu için en küçük rüzgarda üşüyor ve çok ıslanıyor. Şimdi sen diyorsun ki otele gidene kadar bir pas daha mı geçeceğiz biz?
Evet, muhtemelen.
Okey.
Bu bizim motorumuz. Bu da bugün kaldığımız otel. Şu balkondan şu manzaraya bakıyoruz.
Evet. Bu tuttuğumuz otelin odası. Burası neresiydi Recep? Ben tamamen unuttum şu anda.
Passo di bir şey.
Bir şey. Neyse ben yazarım onu aşağıya <laughs> videoda. Şöyle bir yatak. Şöyle ufak bir masası var. İş görür. Kettle. Ne koymuşlar? Hmm. Şuraya tatlı bir şeyler koymuşlar. Bir de çay var var. Aa, tuvaleti banyosu. İdeal küçük. Bu arada İtalya'da bütün tuvaletlerde şu taharet musluğu normalde işte heh, bir de ondan oluyor mutlaka. Banyo malzemeleri var. Burası kahvaltı da dahil. üç bin küsüre tuttum ben burayı. Hemen balkon manzarasını da göstereyim. Şöyle bir balkonumuz. Öf. <laughs> Çok güzel bir balkon manzaramız var. Ben çok beğendim. Şurada da dağlar. Evet. Odamız bu şekilde.